Mutfakları yakan bu gelişmeden yürekleri yakan diğer bir gelişme başlığa dikkat çekmek istiyorum. Buna özellikle değinmek istiyorum.
Tabii.
Sizin de bu noktada değerlendirmelerinize ihtiyacım var. Yani hala sosyal medyalarda şunu görüyorum. Çatalzeytin'deki bu gelişme, 18 yaşındaki Mehmet Ali Topçu 18 yaşında evinin balkonunda otururken av tüfeği saçmalarının başına isabet etmesi sonucu hayatını kaybetti. Haber bu. 18 yaşında av tüfeği saçması isabet ediyor ve can veriyor. Hala sosyal medyada şunu görüyorum. Silah atan, eğlencelerde silah atan, ormanlık alanlarda silah atan insanların videolarını görüyorum. Hayretle izliyorum.
İftihar ederek.
Hayretle izliyorum. Yani şu artık yani bir şey diyeceğim de demeyeceğim.
Yani şöyle söyleyeyim.
Dün akşam da yine bir düğünde Halife Köyü'nde havaya atış açılıyor. Bir prefabrik evin içerisine giriyor mermi. İçerisindeki kadının başına isabet ediyor. Kadın yaralı oluyor.
Ve o bir köyden bir köye gidiyor bu.
Tabii.
Bir köyden diğer köye gidiyor. Yorgun mermi isabet ediyor. Dün akşam bu.
Şimdi ben şöyle soracağım soruyu. Bu silah atan arkadaşımız tamam meraklıdır. Özenir atar. O isabet eden vatandaş kendi evladı, kendi karısı, kendi kızı, kendi kardeşi, annesi ya da babası olsa ne hissederdi?
Babası, annesi.
Yani şimdi yani muhtemelen şimdi diyor ki ya ne yapayım abi ben havaya attım oraya gitti. Ben bunu bilemezdim ki diyor, kendini teselli ediyor.
Ben aslında bu işin çözümü çok basit. Bu konuyla ilgili muhtarlara dediler ki, bakın muhtarlara, eğer köyünüzde bir düğün, bir eğlence olursa, bu olaylarda da silah atılırsa, silah kullanırsanız, eğer kolluk kuvvetlerine bilgi vermezseniz sorumlusu sizsiniz.
Evet.
İşlem yapacaksınız. Siz oranın mülki hani amiri pozisyondasınız çünkü o anda. Tabii muhtarlar.
Muhtarlar mı verecek bu bilgiyi?
Tabii.
Şimdi ben örnek veriyorum. Dün akşam bu düğünde böyle bir olay olmuş değil mi? Havaya atış açılmış.
Acaba muhtar ne kadar,
O muhtar ilgili kolluk kuvvetlerine benim köyümde şu anda düğün var, havaya silah atılıyor demiş midir, dememiş midir? Eğer demediyse valilik tarafından o muhtar hakkında hemen işlem yapılması lazım.
ben sana söyleyeyim dememiştir.
Ya şu var. Hafta sonları cumartesi.
<laughs> Yani işte öyle. Yani aslında çözüm basit. Bakın bununla ilgili birkaç tane örnek yapsalar, birkaç tane muhtarla ilgili örnek
Tabii tabii.
Çok basit ya.
yapsalar, bir daha var ya hiçbir köyde atış açılmaz.
Çok basit.
Çok uzağa da gitmeye gerek yok.
Basit.
Cumartesi, pazar şu çevre yolu üzerine ekipleri koysanız özellikle durduruyorlar
Evet.
Öyle öyle.
o düğün konvoyları ve ateş açıyorlar. Ya bunları yaptırmayacaksınız.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Köylerde, ilçelerde MOBESE kameralarını biraz artırsınlar. Bak bu tecrit gibi geliyor insanlara. Baskı gibi geliyor. Özel hayatı engellemek gibi geliyor. Bunu kimse izlemiyor abi.
Ama böyle durumlarda çok lazım. Şimdi o kurşunun isabet ettiği kaçak adamın tabancası var ya da tüfeği var. Kaçak ya. Bunu bulması için adamı bulması lazım yani.
Ya benim dedi
Hangi tüfekle ateş ettin? Birine onu söylemesi lazım.
ya muhtarlar hatta şunu desinler. Ruhsatlarını iptal etsinler muhtarlara. Çünkü biliyorsunuz muhtarlığı insanlar çoğu şey olarak yapıyor.
Evet, silah ruhsatı için o.
Silah ruhsatı almak için yapıyor.
Hepsi bırakır.
Silah ruhsatınızı da iptal etsinler. Bak bir daha o köyde ateş açıyorlar.
Ya özellikle bir de bu yok çok
Şimdi muhtarların hepsi beni linç ederler. Sen nasıl bu fikri veriyorsun derler de.
Ama öyle yani.
Ama böyle yani gerçek bu.
haklı bir konu.
Olay bu yani.
Ve hala sosyal medyada bu videoları yayınlayanlar var.
Çözüm bu. Ya işin kötüsü sosyal medyada bu videoları yayınlayanların çoğu bürokrat var işlerinde.
Yazık. Yazık.
Çoğu devletin memurları var.
Evet.
Ve bunu iyi bir şey yapıyormuş gibi paylaşıyorlar.
Şimdi bununla alakalı da
Ve şey var. Hani benim silah atmamı şikayet edenler diye böyle hani tehdit var bir de.
tabii.
Hani nasıl beni söylersiniz noktası var.
Şimdi bununla alakalı bir şey daha söyleyeceğim. Biz hatırlıyorsanız bundan 2 hafta 3 hafta önce Hristiyanlık propagandası yani misyonerlik faaliyetiyle alakalı bir haber yaptık. Bununla alakalı beni terörle mücadelede aradı, işte istihbaratla aradı vesaire. Dediler ki bana, ya İrfan Bey tamam bu haberi yapıyorsun, eyvallah doğru da söylüyorum. Bak bu konuda çok katılıyorum. Göksel Baba isimli bir şahıs yok. Yani Gök Tanrı ya da Baba oğul Kutsal Ruh. Yani Göksel Baba diye dağıtılan şey bu. Ama bize iş çıkarıyorsun. Yani hiç olmazsa istişare edelim. Birlikte böyle bir şey geldiyseniz hiç olmazsa bize söyleyin. Biz bunun önüne geçeriz zaten. En azından geçmek için mücadele ederiz. Eyvallah, doğru. Peki abi, bu memlekette kimde silah var? Kim uyuşturucu kullanır? Kim tefecilik yapar? Kim gayrimeşruyla uğraşır? Bunu bilmiyorsak eğer devlet olarak.
Yok biliyoruz da şikayet etmek lazım.
Hayır. Bak ben vatandaş olaraktan bahsetmiyorum. Devlet olarak biz bunu bilmiyorsak eğer.
Şikayet bekliyor.
Devlet olarak yani ben çocuğumun ne yaptığını bilmiyorsam bende bir zafiyet vardır.
Devlet de biliyor ama şikayet gerekiyor.
Şikayete gerek yok. Biliyorsa operasyon yapar.
Yapmıyor şikayet istiyorlar.
Şikayet istiyorlar.
Bana diyor şikayet et diyor.
Şikayet edecek.
Şimdi eğer böyle bir şey varsa burada bir zafiyet var. İşte bundan bahsediyorum.
Şimdi Mustafa Arabacı'dan bir mesela...
Abi yapılan şey belli. Silahı olan, silah kullanan, silah atan, kim nerede ne yapıyor? Sosyal medyasında ne yapıyor? Ne paylaşmış? Hepsini biliyoruz abi.
Tabii tabii.
Biliyorlar. Buna göre işlem yapılmış olsa ne kimse bu kadar hunharca
Ben bir hafta
silah atar ne de bunu paylaşabilir.
Ben bir haftada 4-5 şeye denk geldim. Görüntüye denk geldim. Yani bunlar olmaması gereken şeyler. Mustafa Arabacı, avukat kendisi. Meskun mahalle silah atmanın cezası 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezasıdır demiş.
İşte bu kadar basit.
Nihat Kaval, tamamen yasaklayacaksın, cezalar caydırıcı olmalıdır demiş.
Doğru.
Bayram Sütçü, ekonomiyle ilgili bir yorumu var. Bugün karpuz 10 liradan aldım. Karpuz 10 liradan aldım. Evet, bizim köylümüz malını değerine satsın ama tutturuyorlar yerli Antalya'dan, Adana'dan gelen yabancı mı? Ben serbest piyasa ekonomisi değil, birbiriyle yarışıyorlar. Yönetenler çare bulsunlar demiş.
Doğru söylüyor.
Bayram Sütçü yayınlar demiş.
Bence tam bu süreçte serbest piyasa ekonomisini de durdurup fiyatlara zarar ettirmeyecek ama milletin iflahını da gevretmeyecek. Yani satana zarar ettirmesin ama alanın da iflahını gevrettirmesin.
Evet, evet.
Fiyat politikasını belirlemesi lazım.
Evet.
Bu silahla ilgili ben bir şeyler söylemek istiyorum.
Hemen alalım hızlıca.
Silah atmaktan da ziyade silahı teşhir etmek de suç.
Hızlıca. Evet.
Hani taşıma ruhsatı bile olsa o silahınızı teşhir edemezsiniz.
Abi teşhir edilmez.
Evet.
O silahınızı bende silah var deyip sosyal medyalarda yayınlayamazsınız. Bunların hepsi suç.
Hatta evet.
Bunların hepsi almış olduğunuz o ruhsatın iptalini gerektirir.
Hatta polis,
Yani biz yani bunların hepsini hani bizzat yani şurada 2 dakika Instagram'ın şöyle hikayeden hızlı hızlı geçsek en az 10 tane silahlı video görürüz.
hatta bir ileriye gidelim. Polis arama yapıyor olsa belinde silahı görse silahını çıkart demez, ruhsatını çıkart der.
Evet.
Mustafa Arabacı, düğünlerde çok sayıda ölümler oluyor. Kesinlikle buna son vermeliyiz demiş.